Girişte neler istediler, bir sıkıntı oldu mu? İkinci en önemli şey tabii ki sim kart, internet lazım. Oluyor bilmiyorum ama böyle üçgen yapmışlar binayı, çok tuhaf duruyor ya. Şu elimde gördüğünüz su, baksana şuna. Oo, kalabalığa bak. Herkese selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Biraz yine koşturmacı oldu sabah sabah. Bugün Singapur'a uçuyorum. Yeni ülkemiz Singapur. Ee, biri, burada da Terminal bir ve iki muhabbeti vardı. Ben yanlışlıkla bire gitmişim. Ondan sonra tekrar apar topar ikiye geldik. İşte son bir on beş dakika var uçağın kalkmasına. Hemen zaten e, geldiğim gibi de uçağı aldılar. Yani daha doğrusu oraya doğru gidiyoruz şimdi. Böyle biraz acele oldu ama sonuçta yetiştik. O zaman birazdan devam edelim. Bu arada ben Malezya'ya geldiğimde girişte neler istediler, bir sıkıntı oldu mu olmadı mı bunların hepsini bilgisini vermiştim. İzleyenler bilir. Aynı şekilde de şimdi Singapur'a giderken e, benden neler istendi, herhangi bir şey sordular mı, bunlarla ilgili de sizlere bilgi vereceğim. O zaman şimdi uçağa doğru geçelim. Sonunda oturabildik. Bu arada şunu söyleyeyim, bende iki aşı var. Ee, ve bu yaklaşık bir yıl önce yapılmış aşılar. Yani bende sıkıntı çıkmazsa hiç kimsede sıkıntı çıkmaz. Singapur'a gittiğimizde de oradan da merkeze nasıl gideriz, ee, uygun fiyatı nasıl olur, bunlar hakkında da bilgi vereceğim. Fiyatlar konusunda da tabii bilgi vereceğim. Ee, kaldığım hostel çok pahalıydı. Yani hostel olmasına rağmen orayı göstereceğim sizlere. Ee, dışarı çıkarız çünkü sabah saat daha şu an dokuz yirmi uçacağız. Bir saat e, on buçukta orada olacağız. Yani erken. Singapur'da ilk günümüz videosu olsun. Gittiğimizde hem otele yerleşme hem de dışarı çıkıp biraz keyfe çıkarız.
Ve Singapur'a inişimizi yaptık. Singapur'dayız. Şimdi pasaport kontrolüne geçeyim. Orada tabii çekim yapamayacağım. Geçtikten sonra tekrar açacağım ve size nasıl geçtiğimi de söyleyeceğim. Daha sonra da şehir merkezine doğru yola çıkacağız. Bakalım neyle gideceğiz ben de bilmiyorum. Ee, ilk olarak soracağım zaten tren falan var mı diye, hızlı trenler. Şu havalimanının güzelliğine baksanıza, zaten dünyanın en güzel havalimanlarından bir tanesi. Burada bile böyle bir tane video çıkar. Hem çok büyük hem çok güzel yerleri var. Ben şimdi kontrole, bu pasaport kontrolüne doğru gideyim. Daha sonra açacağım. Şöyle biraz buralarda göstereyim sizlere. Pasaport kontrolünden geçtim. Hiçbir şey yine sormadılar. Yani şöyle, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ee, Covid aşısını yine sormadılar. Bu bir. İkinci mesele, e, tabii kaç gün kalacaksın, buradan nereye uçacaksın falan. Bunun gibi şey sana bir kişi değil de orada tablet var. Orada bir form dolduruyorsun. Bu formda işte bugün geldin, tamam, işte kaç gün kalacaksın, hangi otelde kalacaksın. Bu herkes için geçerli. Yani bu sadece bize değil. Ee, onları dolduruyorsun. Başka hiçbir şey yok. Kimseyle muhatap olmuyorsun. Sonra pasaport kontrolüne geçtikten sonra zaten onlar o görüyor. Aa, dört gün mü kalacaksın diyor. Aa, iyi tamam diyor. İyi tatiller diyor. Şey yapıyor, geçiyorsun. Bu kadar. Hiçbir zorluk yok. Çok basit. Ee, sadece o form biraz uzun sürüyor ama orada yetkililer var iki üç tane. Hep sürekli yardımcı oluyorlar. Ee, İngilizce olarak. Bilmiyorsan bile onlar yardımcı olur. Zaten pasaport numaranı giriyorsun. İşte nereden geldin? İşte daha önce e, son dönemde işte Afrika ülkelerine gittin mi? Bunun gibi şeyler. Ha aşı yap, oldun mu diye soruyor. Evet diyorsun ama herhangi bir belge göstermiyorsun veya bir kod girmiyorsun veya hiç öyle bir şey sormadılar. Böyle bilginiz olsun. Şimdi içerideyim. Ee, taksi veya bakalım nasıl gideceğiz. Bir onları araştırayım. Birazdan açarım yine. İlk olarak tabii para bozacağız. Para bozalım. Hello. Uh, I want change money. Bir saniye arkadaşlar. Şu anda sadece yetmiş dolar bozuyorum. Ee, şehir merkezine gidelim. Yani bugünlük yeter zaten. Ee, zaten duruma göre ona göre devam çek şey yaparız, bozarız. Buranın para birimi de e, Singapur doları olarak geçiyor.
Hı hı. doksan altı Singapur doları verdi bana. Şu paralar da şöyle elli dolar Singapur doları. Yani dolar dediğim zaman artık yine buranın parasını anlayacaksınız. Böyle on var. Bir de böyle iki var. Bu şekilde. Paralar çok güzel ama şey gibi. Oyuncak para gibi. Tamam, şimdi para işini hallettik. O zaman merkeze nasıl gideceğiz oraya bakalım. Hadi devam edelim. Şimdi ikinci en önemli şey tabii ki sim kart, internet lazım. Ee, burada böyle on iki günlük, ben dört gün buradayım dedi. Daha düşüğü var mı? Yok dedi. Yani sadece bunu alabilirsin dedi. elli e, Singapur doları ödüyorsun. Sınırsız bir şekilde. Ee, böyle ama biraz şey geldi bana bu. Yes please. Abi uğraşmayacağım. Ee, dışarıda daha uygun alabilirsin dedi. Kendisi bile dedi. Ama şimdi ben nerede bulacağım? İşte oraya kadar giderken otelin ismi ve yeri lazım. İşte internet abi çok önemli yani. Özellikle yurt dışında her yerde lazım oluyor. Ee, vereceğiz elli Amerikan şey Amerikan diyorum. Ee, Singapur doları. Kaç Amerikan doları yapıyor onu da birazdan söyleyeceğim. İnterneti alalım abi.
Do you want to insert now?
Yeah please.
Changi, Changi. So sorry. Changi. Uh, waiting for the.
Bu arada otuz beş dolar yapıyor. Ee, sınırsız internet sim kartla beraber. Sadece dört gün için düşünsene altı yüz elli T L. Abi ne yapayım şimdi çarşıya gitsen hadi yirmi dolara bulsan o da pahalı zaten de. Ama e, yani buradan alacaksın ki işte git işlerini hallet falan ne bileyim ne. <laughs> otuz beş dolara sadece dört gün internet. Ne yapacaksın abi? Singapur burası. Burası Singapur. Ona göre gelin yani. Şimdi burada aşağı doğru iniyoruz. Otobüsler varmış. Bakalım fiyatlar nasıl? Merkez tarafına gideceğiz. Trenle daha kolay gideceğim galiba. Çünkü öyle dediler. Oradan git daha iyi olur diye. Şimdi birazdan trene doğru gidiyorum. Şuraya baksanıza.
Çok iyi yapmışlar. Çok güzel bir havalimanı. Zaten bu, bu, bu havalimanı var ya, boşuna dünyanın en iyi havalimanlarından bir tanesi değil. Her yerde hizmet on numara, kime ne soruyorsan yardımcı oluyor. Ee, her şey belirtilmiş. Yani çok şey, üst seviye bir yer yani. Gerçekten güzel. Bak bunlarla e, ücretsiz olarak sizi bir noktaya götürüyor. O noktadan da gideceğiniz yere ücretli olarak gidiyorsunuz. Şimdi bakalım orada nasıl olacak. Geldik şimdi. Burası Terminal üç olarak geçiyor. Buradan bilet alacağım. Sonra merkeze doğru geçeceğiz. Böyle hızlı trenler var. Burada maske takılması yine zorunlu. Kapalı alanlarda tabii. Ee, böyle. Şimdi iki durak sonra aktarma yapacağız. Sonra devam. Görüşürüz birazdan. Trenden indim şimdi. Şu maske var ya, hala şunu takmak zorundayız ya. Kapalı alanlarda. Burada hala şartmış. Ee, şunu söyleyeyim. Şimdi geldiğinizde ben ilk olarak bir otobüslere baktım. O da şöyle bir durum var. Her yere gitmiyor. Yani merkezin her tarafına gitmiyor. O yüzden hiç uğraşmayın abi. Bu hızlı trenlerle direkt merkeze gelebiliyorsunuz. Her köşesine de gidiyor. O yüzden bence hiç uğraşmayın. Direkt trenle eğer gelecek olursanız bilginiz olsun. Benim kalacağım hostel buraya çok yakın. Gidip şu çantalardan kurtulup ondan sonra dışarı çıkacağız. Biraz dışarıyı gezelim bakalım. Burası böyle. Tam o merkezi yer olan, o turistik yer olan tarafta çok uzak değil. Oraya da yürüyeceğiz. Zaten yürümek ben seviyorum yani. Yeni ülkelere gidince. Şimdi kalacağım yere geldik. Ee, girişleri yapıyorum. Daha sonra dışarı çıkacağız. Şimdi bu işleri bitirelim. Böyle kapsülü bir otel. Ee, hostel daha doğrusu, otel demeyelim. Fazla sesli konuşmayayım, rahatsız olmasınlar. Benimkisi dört numara dedi. Nerede o? Şurası.
Böyle kartı sokuyorsun abi. Sonra renkler değişiyor. Gayet temiz, düzgün. Böyle. Yeterli. Burada zaten şarj, hızlı şarj olayı var. O zaman şimdi dışarıya çıkalım. Şimdi biraz buraları dolaşalım, bakalım. Şuradan şöyle bir poğaça aldım. İçinde de şey var. Ee, peynir var. İnanılmaz lezzetli ya. Ben böyle bir şey yemedim. Gerçekten çok lezzetli. Bu kadar iyi olamaz ya. Bir dolar. Yani burada artık alışacağız. Her şey dolar. <laughs> Şeyle Avusturya, ya Avustralya nereden çıktı? Singapur dolarıyla e, Amerikan doları arasında zaten fark var. Ben yine dolar deyince siz buranın dolarını anlayın. Poğaçayı elimden attım. Neresi elime alacak? Elimden alacaksın. Baksana. Bir de çok farklı değil mi? Değişik bir kuş. Şimdi biz biraz yürüyüş yapalım. Bir yeri en iyi şekilde görmek için yürüyüş abi. Çok güzel oluyor. Bizim yürüyeceğimiz alan burası. Buradan yaklaşık elli dakika. Benim hostel de burada. Bir günlük burada kalacağım. Yarın e, oraya merkezde hostel tuttum. Ben onu fark etmemiştim aslında. Öylesine tuttum bir günlüğüne. Ama dışta kalıyor. elli dakika yürüyüş. Zaten ben yürüyüşü seviyorum. Gidip bakacağız şimdi. Ama yarın zaten merkezde olacağız. Orada güzel videolar gelmeye devam edecek. Singapur çok ilginç bir ülke. Yasaklarla bilinen, yani kesinlikle bir yerlerde denk gelmişti ve görmüşsünüzdür. Bu ülkede birçok şey yasak. Bunların en çok tuhafıma giden yasaklarından bir tanesi de sakız. Evet, yani sakız. Siz mesela turist bile gelirken cebinize sakız olsun, onu hemen el koyarlar, işlem yaparlar, ceza veriyorlar. Yasak arkadaşlar. Öyle böyle bir yasak değil. Bu, <laughs> bu ülkede Singapur'da sakız, eğer doktor medikal bir problemin var da sana eğer yazdıysa reçeteyle eczaneden alabiliyorsun. Ya şaka gibi değil mi? Yani eczaneden sakız alabiliyorsun eğer sadece sağlık sorunun varsa ve eğer doktor sana bunu reçete yazdıysa. Böyle bir şey olamaz ya. Yani adam <laughs> ben bunu ilk yani öğrendiğimde bu bilgi yani çok komiğime gitti. Değişik bir şey yani. Daha çok yasaklar var, çok bilgiler var. Yavaş yavaş bunlara değineceğiz. Singapur'u biraz tanımaya çalışacağız. Yürüyüşümüzü yapalım.
Çantaları hostele bıraktığımda gerçi temiz bir hostel, yani çok güzel duruyordu ama merkeze çok uzak. Yani bir saat. O yüzden diğer tarafta daha rahat edeceğim. Zaten ödemesini de yaptım. Orada işte takılacağız. Ee, üç dört gün. Ondan sonra yeni ülke. Bir daha yeni ülke. Yürümeye devam ediyoruz böyle. Yani beni şaşırtan ne biliyor musunuz şu ana kadar ilk izlenim? Yani bu kadar tamam yüksek binalar var, işte gökdelenler var ama yani yeşilliği acayip bir şekilde koruyorlar. Ben bunu bir belgeselde zaten gördüm. Ee, böyle bir projeleri var zaten. Bu hatta binaları bile yeşillendirecekler. Yani birkaç sene önce sonra bunları görebileceğiz. Ama burada inanılmaz bir yeşillik alanlar görüyorum. Yani bu, bu kadar şeyin arasında var. Bakar mısınız? Hep böyle yürüyüş yolunda her taraf yeşillik. Bak burada bile yüksek binalar var. Ön taraflarında hep böyle yeşillik alanları, ağaçları, her tarafı koruyorlar. Çok ilginç. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Daha böyle beton şey, her tarafta yeşillik var. Her tarafta. E tabii şu anda gittiğimiz yer tam turistik yer, merkezi yer. Orada öyle mi bilmiyorum ama yürürken işte yolda çekip sizlere de göstereceğim. Hadi devam edelim. Sokak böyle. Karşıda yine her tarafta yüksek binalar. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama böyle üçgen yapmışlar binayı, çok tuhaf duruyor ya. <laughs> Böyle yanından geçiyorsun. Niye böyle ince dedim. Kenarından bir geçtim, bir şey daha çıktı böyle. Değişik bir yapı yapmışlar buraya yani. Şuna baksana. Üçgen, yanına geçiyorsun daha farklı bir hal alıyor. Değişiyormuş gibi. Hava da iyi sıcak ha. Güzel. Yürüme, ben sıcağı seviyorum. Bana dokunmuyor. Ama alışkın olmayanlar için tabii şey değil. Ben zaten Antalya'da on yıl yaşadım. Ondan sonra geldim zaten Bali, yine sıcağa geldim. Yani benim sıcak benim için şey değil. Böyle bir A V M'nin önünden geçiyorum şimdi. Şu ilgimi çekti. Baksanıza bir. Bununla tur yapıyor. Ee, Singapore Ride Tour diyor. Çok ilginç değil mi? Şuna baksana ya. Bildiğin tank gibi bir şeyle <laughs> Singapur'da tur yapıyor. Çok ilginç. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Tekneyi bak ne yapmışlar.
Bu hale getirmişler. Bununla Singapur'da tur attırıyorlar. Çok iyi ya. Ve böyle iki katlı otobüsler var. Bunlarla da Singapur'u gezebiliyoruz. seven eleven her yerde. Biz de bir tane içecek alalım buradan bari. Bak su otuz, otuz T L, şu otuz beş lira su. Ee, Red Bull da aynı para. Çok ilginç ha. Aa, Aqua bu şey Endonezya. Oğlum iki üç dolara şey mi olur ya? Şu elimde gördüğünüz su yirmi sekiz T L. yirmi sekiz T L şu. Abi burada dört gün ben ne yapacağım ya? Ben nerede su içeceğim? Baksana. Yani günde iki litre içtiğim düşün. <laughs> Vallahi kendimi tutamıyorum ya. Abi yirmi sekiz lira su mu olur ya? Bak dedim ya bunlarla geziyorlar diye. Dur karşıya geçeyim hemen hızlıca. Baksana şuna. Bak turistleri bindirmişler böyle. Çok iyi ya.
Okay, uh, ladies and gentlemen, do you know that Singapore ever had war? Remember the Japanese occupation. During the occupation, there were several and caretaker. According to unofficial figure,
Çok iyi değil mi? Denk gelirse biz de şey yapalım ya. Böyle eğer tur attırıyorsalar gezeriz. Ve sonunda geldik. Sol tarafımızda o meşhur Marina Bay Sands Hotel. Hemen sağ tarafta da gövdesi balık, kafası aslan olan e, bu heykel. Burayla zaten simgeleşmiş artık. Singapur deyince akla ilk gelen yer burası. Oraya doğru şimdi ilerliyoruz. Şurası çok harika olmuş. Böyle tam böyle dizmişler. Ee, burada da şöyle bir yapı var. Şurada bir konser alanı var. Bayağı güzel.
Hava fena sıcak ha. Oo, kalabalığa bak. Fotoğraf için sıraya geçtiler. Adam drone uçuruyor. Biz düşürmeseydik drone'u biz de uçururduk burada işte. Yapacak bir şey yok. Gövdesi balık, kafası aslan. Böyle bir heykel. İşte o fotoğraflarda gördüğümüz, en çok gördüğümüz alan yer burası. Tam karşıda da o meşhur otel. Bu otelin içinde yirmi dört tane restoran, e, kazino, alışveriş merkezi, e, birçok böyle mağazalar var. Evet, ortam böyle. Ben güneşten fena yandım, fena. Zaten yürüdüm, bir de burada geldim yine güneş. Çok fena yandım. Şöyle ortamı göstereyim biraz. Burada da işte kafe, restoranlar var. Oturabileceğiniz, bir şeyler yiyebileceğiniz alanlar da var. Çok sıcak. Şöyle gölgeye biraz oturalım. Bunun bir de şeyini yapmışlar buraya, küçük maketini. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni ülkemiz Singapur. Buradan yine güzel videolar gelmeye devam edecek. Daha sonra da yine sürpriz bir ülkeyi açıklayacağım sizlere çok yakında. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde daha fazla kişilere öneriliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Serkan Gürer. Onu derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkesi bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten.